Çok merak uyandırıyor çünkü Türk toplumunda da kalp hastalıkları çok yaygın, damar tıkanıklıkları da çok yaygın bir problem. Burada yani biraz tekniğinden bahsetmenizi isteyeceğim. Doğal bypass denince vücudumuzda, daha doğrusu kalbimizde yedek damarlar mı var? Bunlar mı destekleniyor da kalbin güçlenmesi sağlanıyor?
Evet. Doğuştan hepimizde kullanmadığımız yedek damarlarımız var. Bunlar ihtiyaç halinde kullanıma devreye giriyorlar. Biz gerekli uyarıyı verirsek bu damarlara, bu damarlar ihtiyaç olan yere çoğalarak, büyüyerek gereken yere daha fazla kan götürmeye başlıyor. Şöyle maket üzerinde gösterecek olursam eğer, kalbin diyelim sağdaki damarında bulunan kılcal damar şebekesi, eğer sol sistemde bir sıkıntı olursa o vakit sağdaki damarlardan sola doğru yeniden damar ağı şebekesi gelişebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla damar tıkanıklığı burada olduğu müddetçe buradan yeni damar oluşursa eğer, o zaman buradan geçemeyen kan akımı buradan yeni sistem üzerinden, yeni yan dal sistemi üzerinden, yeni bypass sistem üzerinden bu bölgeye kan getirecektir.
Evet.